Merhaba arkadaşlar. Bakın biz bugün şok markete gittik ve biz Chelsea aldık. Ama annem de sen yaptın sanıyor. Arkadaşlar hadi onu açmaya başlayalım.
Hadi açalım, ben yardım edeyim.
Anne benim için.
Merhaba arkadaşlar. Yağmur Chelsea istiyordu. Biz de gittik şok markete alışverişe. Aa, bir baktık Chelsea gelmiş. Yağmur çok sevindi. Hemen aldı bir tane. Devam et bakalım açmaya.
Chelsea ama onun çıkılmıyor ki. Ama neden çıkılmıyor?
Ver bakayım.
Orada çok güzel bir bebek var.
Evet. Harika bir bebeğin oldu.
Hmm, Chelsea hadi gel.
Chelsea.
Ne kadar da güzel.
Arkadaşlarına göstersene.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle çevirmen lazım.
Karşım.
Çevirmen lazım. Heh.
Bakın arkadaşlar. Karşınızda Chelsea. Merhaba arkadaşlar. Ben Chelsea. Size çok seviyorum.
<laughs> Versene bir arkadaşlara göstermem lazım. Sen aksesuarlarını çıkar. Ben gözlüğünü falan göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Odaklama olabilirse.
O çıkılabiliyor.
Chelsea'nin çok tatlı bir tane gözlüğü var. Çiçekli hem de. Pembe simli ve tüllü eteği. Pembe ayakkabılar. Hmm, turkuaz rengi kilotlu çorabı var. Bir tane de badisi var. Hem de çok güzel kalpler var üstünde. Hemen otursun buraya Chelsea. Diğer aksesuarlarını da Yağmur çıkarıyor şimdi. Ee, biz buraya Barbie'lerimizi hazırladık. Yağmur Chelsea'yi onlarla tanıştırmak istedi çünkü. Değil mi Yağmur? <laughs> Aa, inanmıyorum. Şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Pembe bir kulaklık. Yağmur'un da bunun beyazı var. Değil mi Yağmur? Aynı kulaklığın beyazı var. Ver ben yardım edeyim. Sen konuşmuyorsun onunla uğraşırken.
Chelsea, Chelsea. Kızım çıktı. Oh nihayet.
Hmm. Oh nihayet. Biraz zormuş Yağmur gerçekten çıkarmak.
Telefonuna bak.
Wow, şuna bak.
Telefonuna bak.
Hemen hepsini tek tek göstereyim arkadaşlarına.
Anne.
Sen sonra Chelsea'nin üstünde giydirirsin. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel bir sırt çantası.
Şöyle göstereyim size. Şöyle içine bir şeyler koyabilir. Çok güzel. Sonra bir tane oyuncak ayıcık. Çok tatlı. Gerçekten harika. Ver bakayım. Oo, bir tane köpek. Hem de golden. Çok tatlı. Bizim bir tane daha Barbie serisinin golden'ı vardı. Hemen onunla arkadaşlık yapabilir. Şimdi ver bakayım, onları da gösterelim hemen arkadaşlarına. Sen sırt çantasını taksana bir.
Hemen takayım, hemen takayım ben şöyle.
Sonra bu da cep telefonu.
Ben üstümü değiştireyim.
Gerçekten harika.
Hayır.
<laughs> Hem de uygulamalar var içerisinde ve Barbie uygulaması görüyorum.
Hayır. O pembe değil ki, mavi.
Mavi. Bir tane şöyle bir
Ve de ikinci katmanı var.
çanta çıktı içerisinden.
Onun eteği çıkılanabiliyor.
Evet, çıkabiliyor ama çıkarma bence şimdi.
Ama
Videodan sonra denersin diğer kıyafetlerle. Buraya evcil hayvanını koyup böyle gezdirebilir.
büyük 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 bir etek. Böyle bir
Hemen deneyelim.
ikinci bir katman değil mi?
Evet, iki katlıymış.
Neden?
Gerçekten de buna bayıldım. Yağmur, şuna bakar mısın? Böyle gezdirebilir bunu da. Evet, bu kadar. Hadi onu tanıştır. Tanıştır onu arkadaşlarıyla. Hemen şu kulaklığı, tatlı kulaklığı, şuradaki sevimli kıza bir deneyelim bakalım önce. Yağmur çok güzel bir kulaklıkmış. Bayıldım. Pikniğe gitmiş ve onu dinliyor.
O benim kulaklığım.
Al o zaman. Paylaşmak güzeldi halbuki. Çantasını da takacak mı? Cep telefonun çantasına koyabilir miyim Yağmur? Ha?
O çantayı değil o.
Elinde mi tutmak ister? Çantasında mı dursun?
Çantasını
Heh. Çantasının içerisine koydum.
alın.
Peki ayıcığını çantasına koyayım mı? Fotoğraftaki gibi şöyle yapalım mı? Şöyle.
Aha.
Hadi sırtına taksın bakalım sırt çantasını. Ben yardım ederim.
Hayır.
Takmayacak mı? Tamam. Bir de arkadaşlarına anlat.
Ben istemiyorum. Arkadaşlar.
Beğendin mi oyuncağı?
Arkadaşlar ben Chelsea. Ben gibi üstümü değiştiriyorum.
Aa, Chelsea'ye göre kıyafet yok ki orada. Bu kızın çıkarması lazım kıyafeti. Ben burada çıkarayım.
Tamam. Hayır, ben elbise giymiyorum.
Tamam.
Tişört.
Tişört ve e, etek mi giyeceksin Chelsea?
Evet.
Tamam. Şurada bir tane daha bebeğimiz vardı.
Anne, baba.
Hem de bisiklet vardı. Chelsea, bisiklete de binmek ister misin?
Ee, o benim.
İstemez misin? Tamam.
Ezgi.
Al bakalım Chelsea etek. Chelsea, senin için bir tane de gömlek.
Oho, o gömlek değil ki, tişört.
Tişört, pardon.
Hemen onları deneyeyim.
Hemen denesin.
Bana nasıl görüyor?
Heh, orada arkada giyinsin. Hadi giydir onları. Giydir orada. Evet, gizlice şöyle yapalım kapalı. Giydir bakalım.
Görmeyin.
Tabii ki de ayıp, görmeyelim. Aferin sana.
Çok güzel.
Çok güzel. Hadi bakalım giydir.
Benim ne kadar güzel spor yapayım.
E ama orada göremiyoruz ki biz onun spor yaptığını. Burada yapması lazım. Ah, spor yapıyor. Oo, bacaklar ne kadar çok açıldı. Gerçek bir sporcu. Harika.
Anne!
Evet, kimler gelmiş?
Anne!
Ayağa kalk bakayım, ayağa kalk biraz. Hadi annesiyle tanıştır onu.
Ay!
Özlemişlerdir.
Babam da buradaymış.
Evet, babası da gelsin mi?
Gelsin.
Tamam.
Ben de yine koyayım.
Sen de giyine koy. Ken'i de alalım. Ken, neden giymedin terliklerini? Ayakların üşüyecek.
Onun terlikleri.
Ken terliklerini de giysin. Huhu. Ken de hazır.
Babacığım geldi.
Canım kızım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen şok markete mi gitmiştin?
Evet. Şok market
Hadi bakalım.
parası aldığınız için çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Bana beğendiniz mi?
Çok beğendik seni. Çok çok tatlı bir çocuksun.
Yaşasın.
Ama bize göstermen lazım telefona. Arkadaşların göremez ki öyle.
Arkadaşlar ilk önce e, disko kıyafetimi giyeceğim. Ne? Disko kıyafetim yok.
Aman Allah'ım, yere mi düşürdün acaba? Yere düşürmüşsün Yağmur, hemen al. Diğer tarafta.
Hayır sen.
Ha, orada. Al. <clears throat> Ayakkabılarını da giymeyi unutmasın. Ben bu sırt çantasına bayıldım arkadaşlar.
Ama heyecanlandım.
Gerçekten çok güzel. Cep telefonu çalıyor. Le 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 le. Le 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 le.
Anne arıyor. Alo anne.
Anne, canım kızım nasılsın?
İyiyim.
Giydin mi eteğini? Hadi seni bekliyoruz.
Tamam, hemen giyiniyorum.
Hadi ayakkabılarını.
Merak etme.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım. <laughs> Yağmur giydirirken ben size hemen şöyle Barbie'lerimizle alakalı oyuncaklarımızı göstereyim.
Baba.
Bu Barbie'nin arabası. Barbie ve Ken. Burada Chelsea'nin küçük kardeşi. Burada bir tane daha küçük kardeş. Burada bir tane golden. Aa, giyinmişsin. Çok yakışmış Chelsea.
Ay kendim.
Aman Allah'ım. <laughs> Yağmur. Neler yaptın?
Anne yardımcı olur musun?
Olurum. Hı. Ne?
Ama sen bez mi yaptın?
Evet. Ken ve Barbie. Bu Barbie'nin özelliği varmış.
<laughs>
Biz onu yeni fark ettik. Saçı sıcak. Yağmur e, soğuk suya girince kırmızılar oluyor değil mi?
Hemen bakayım.
Sıcak suya girince de hayır, gitmene gerek yok. Anlatıyoruz sadece. Yani sonra sıcak suya gidince, girince şu kırmızılar yok oluyor. Çok garip. Enteresan. Bizim hoşumuza gitti. Burada başka Barbie'ler de var. Yağmur bunlara isimler verdi. Mesela e, kahverengi saçlı Şeyma.
Burada Barbie'nin kıyafetleri. Şurada ayakkabıları. Daha sonra ben Barbie için gelinlik bile yapmıştım. Değil mi Yağmur?
Ama örgü gelini.
Hemen evet, örgü gelinlik yapmıştım ben Barbie'lere. Yağmur.
Ama olamaz ama.
Evet. Şöyle. Sonra başka rengarenk elbiseler örmüştüm Barbie'ler için. Gerçekten çok eğlenceli. Burada çantalar söylemiştim galiba. İşte böyle. Yağmur'un Barbie'leri bunlar. Hadi bakalım Yağmur.
Annemin yüzüne baktın sen.
Hadi kapatalım mı artık? Kapatalım mı artık? Giyindi mi bakayım, ben de göstermeyi unuttum kıyafetlerini.
Kapatın.
Aa, yeni kıyafetlerine bayıldık. Chelsea, saçlarını düzeltmemiz lazım. Markette birazcık dağılmış.
O zaman saçımı e,
Tamam. Güzel.
yağmur gibi yapın.
Aa, tamam, Yağmur gibi dalgalı saç yapabiliriz sana.
Hadi yap o zaman.
Hadi el sallasın arkadaşlara.
Bye bye.
E, sen sallamayacaksın. Onun elini kaldır şöyle havaya.
Bye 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 bye.
Şimdi sen de el salla. Chelsea de el sallasın. Hadi.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.